Rüyalarımı çiziyorum dördüncü bölüm.
Bugün
Bugün size rüya eskiz defterini yapma sebebim olan rüyayı çizeceğim.
sekiz
sekiz ay önce korona varyantı bir hastalık geçirmiştim.
İnanılmaz
İnanılmaz kas ağrıları vardı ve ateşim de hiç düşmüyordu. O günlerden birinde gördüğüm rüyayı çiziyorum.
o günlerden rüya
Rüyamda dünyadaki herkesin şu an çektiğim ağrılarla dolu bir hastalığı vardı. Tüm dünya ağrılarla yaşamayı öğrenmişti ya da öğrenmeye çalışıyordu.
tüm
Ben de böyle bir evrende artık avukat mıydım anlamadım.
ben de neydim sürekli biyorum
Sürekli duruşmaya çıkıyorum, birileriyle tartışıyorum ve böyle bir evrende tabii ki herkes çok büyük zorluklar çekiyor.
kadın
Kadınların ve çocukların haklarını korumak için görev alan biriydim rüyamda ve sürekli bir orada bir burada insanlarla tartışıyordum. Ve işin en kötü kısmına geliyoruz.
artık ya
Artık ateşim ne kadar çıktıysa yataktan kalkıyorum, rüya hala bitmiyor. Sanırım çok ateşimiz çıktığında bu şekilde şeyler olabiliyormuş.
yatıyorum
Kalkıyorum, sürekli duruşmalar devam ediyor. Tüm evi dolaşıyorum, bitmiyor. Biraz salonda oturuyorum, mutfakta oturuyorum, bitmiyor.
biraz bir
Bitmiyor. Ertesi gün nasıl bir korkuysa artık. Rüya görmemek için hiç uyumadım.
ve uyumadım.
O zamanlar bunu hikayede sizinle paylaşmıştım.
Aradan
Zaman geçince unuttuğumu fark edip hikaye arşivinden o rüyayı seferinde şaşırıyordum.
her okuyup ben.
Ben de en son bunları çizmeye karar verdim.